Geri. İki tane niye sıkıyorsun ya? Biraz ekonomik olsana.
Bir tane sıktım.
Krizdeyiz.
Sana öyle geldi.
Milyon dolarlık roketleri harcıyorsun ya.
Hazır mısın?
Evet.
Hadi. Ya nesine milyon dolar lan, oyun mu? Bana mı milyon dolar? Kaldırsana biraz. What? Ya!
<laughs>
What can I do? Sometimes.
Hayırdır ya?
Ya bak başladı yine.
Ha.
Ah.
Gençler, yardıma bir ihtiyacınız olduğunda hemen iletin.
Help me deyin yeter. Allah çarpacağım.
Denizli
Denizli mi? Oha, Denizli'de ne işin var?
Dur, helikopter geliyor, helikopter geliyor.
Transporter mı? Sen ona bana bir T V sallattır baba.
Yes.
Hadi abi havadayım, vurun abi.
Ey! İnmiyor ya, inmiyor.
Öldürdü beni.
İndi mi de çok iniyor.
Abi biri vurdu onu. Kara duman atıyor abi.
Ben vurdum çünkü.
O adamlar o helikopterden inmeseydi var
Mesela vurduğu zaman.
Vur.
ya, ben o ikisini de alırdım. Yok, vuramam. Çok hızlı dönüyor. Sabit kalma, sabit kalma. Yukarıdan ol yeter.
Tank yok ki ama burada. Dur, tank var karşımızda.
Şu denizde üst kattaki adamları bir alalım.
Şu adama bir...
Nerede?
Tamam. Patladı.
Benim bulunduğum binayı görüyor musunuz?
Senin bulunduğun bina neresi?
Evet.
Bina. Bu
Heh, tamam gördüm.
Evet.
üst katı vurun, öldürün. Bu binanın üst katını.
Tamam, onları hallederim abi.
Ha, halledin abi.
Ayıp ettin ya.
Tamam abi halledin.
Multikill al. Aha, arkada arkada. Arkasında da adam var asansörün.
Nerede?
Burak senle bir Edirne'ye gidelim mi?
Ya.
Bence
Şurada tank var Burak, gel.
Helal. Oğlum bir tarafa ben ateş ettim. Diğer tarafa sen ateş ettin.
Evet.
<laughs> Adam.
yirmi iki vurdum.
Adam ortada.
Ortada zırhlı araç var. yedi vurdum.
Yükselmem lazım, dur. Dur dur dur.
Nasıl yedi vurdum ya?
Tank, tank vuruyor.
Vuramaz vuramaz. Sen rahat ol.
Aman tanrım, vurdu. Ama ortaya girdin, oldu mu şimdi? Bu oraya girilir mi ya? Gireyim mi oraya, istiyor musun?
Çık çık, boş ver. Onu yerler orada, yerler.
Gireyim mi? Gireyim mi?
Oğlum. Tamam, yüksel. Harikasın. Ama ya tank bize sıksaydı. Tanka versene bir T V atayım. Aa, helikopter çıkmış.
Nerede?
Helikopter çıkmış. Geliyor.
Okey.
Burak'ın yanındaki binanın orada.
Aa, bina çöküyor.
Kaç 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 kaç.
Kaçtım valla.
Helikopter altımızda.
Acımam. Nerede?
Helal. Ben herhalde pilotu aldım. Huhu. Adamsın Cantu. Burak, yardıma ihtiyacınız var mı abi? İki dakika hemen buradayız.
gerek yok. Burada burada dolaşmasaydın iyiydi yani.
Bir dakika, güzel bir çatıya insenize.
Allah dur, elim mouse'tan kaydı ha. Tamam, yapıştım. Çok oluyor ya bana.
Aa, C'ye gidiyor, C'ye gidiyor.
Çocuklar.
Abi ölmüyor. Anasını satayım, ölmüyor. Tamam.
Onun için biz diyoruz ki öldürmeyen Allah öldürmüyor.
Daha nasıl dolaşayım ya, vur şunu.
Yer söyleyeceksiniz abi bize.
Öldürmeyen Allah öldürmüyor.
Edirne'nin üstünde transporter var.
Gördüm. Edirne'nin üstü, dur vuracağım onu. Hiç vuramadım. Aa, vurmuşum.
altmış beş.
Ben hiç vuramadım ya. dokuz mu ne vurdum.
Kenarı indi, kenarı indi.
Nerede?
Tank sıkıyor, tank sıkıyor.
Tank ya, of. Kaçmam lazım.
Kaç kaç. Bize sıkan ne ya?
Baksana adam. İyi, oh. Binanın arkasından vurdu bizi, gördün mü?
Ya netcode.
Ulan vurun lan onu.
Ya.
Hazır mısın?
Yes.
Sevmemdir.
Ee, bota.
Aa, Edirne'nin tarafında.
Botu spotlayabilir misiniz? Botu spotlayın. Bot spot.
Bot bende ya.
Nasıl sende ya?
Edirne'de helikopter rakip geliyor. Bin,
Ya o bot.
Bot bot.
yüksek binanın arkasında.
Gördüm gördüm. Bak bir çıkacağız. Oho, Dark Super.
Dark Burak?
Burak sen mi vurdun onu?
Yok ben vurdum ya.
Ben Burak vurdu diye gördüm.
Ama Burak da vurduysa helal olsun.
Heyecanlandım çünkü bir an. Böyle pat diye gözümün önünde patladı. Bak ya, bot bize sıkıyor ya.
O botu var ya ben şimdi. O bot nerede o bot?
Ya bir spotlasanıza şu botu.
Öldürdüm ya. Oğlum bot sıkmıyor. Bot bende diyorum, bot sıkıyor diyor ya.
Ya bot nasıl sende be?
Vallahi patlattım şimdi.
Bize ne sıkıyor?
Transporter geliyor.
Gördüm. Dur şu binanın arkasına saklanacağım.
Base'e çok yaklaşma da şey yapmasın.
Öyle adam var.
Zırhlı araç var rakip. Aha.
Şu adama sıkacağım. Adama bak, ikisine de K S attı ya.
Onlar ne yapıyor orada? Dur dur, orada spawn beacon var. Bekleyelim çıksınlar.
Aynen aynen dur.
Ya bir şey sıkıyor bize ya.
Lanet olsun. Ne sıkıyor bize?
Oha çok yukarıda.
Üstümüzde.
Helikopter geliyor üstünüze. Dikkat edin gençler.
Oo, Dark Suker.
Oho. Aha. Şurada adam var yine biraz önceki. Aha atladı ya.
Atladı. Vur. Diğerini vuramazsın çünkü ben patlarım. Dur bekle.
Yüksel yüksel. Hiç acele gerek yok. Sakin. Biz oyunu ihtiyaçları olduğu sürece.
Adam var.
Ölmedi o. Ölmedi sanırım.
Ben vurdum ya.
Bir kill geldi.
Ben ikisini aldım ya.
Benim bulunduğum yere tank var.
Aldın mı?
Evet.
Tamam helal.
Sen neredesin? Tamam. Aa gördüm. Dur sana T V attıracağım, bekle.
Mayday, mayday.
Şu adamı vursana.
Bir kişi öldürdüm.
Lütfen beacon da patlasın. Adamlar sürekli doğuyor ve helikopter geliyor.
Tamamdır. O helikopteri yiyelim hemen.
Gelsin bak.
Bence yukarıda sen ol.
Çakal.
Yukarıda sen ol.
Ya benim çıkışım efsane olacak bak şimdi.
Patladık.
İnebilir misin?
Şuraya indir, indirmeye çalışıyorum.
Biliyorum gündüz gece.
Hayır, hayır, hayır.
Patladı. Ya.
Nasıl ya? Revive ettim. Ay repair ettim. Ya Ömer'e yardıma gitmek lazım ya.
Aa gitme. Sorun kötüleşecek.
Abi çocuğun yardıma ihtiyacı var.
Ya bırak ölsün. Aa. Temizler o hepsini.
Sen dur suda.
Oo. Dark Zucker.
Burak efsanesi geri mi döndü? Nerede suda?
Hayır.
Aa sına... Şey tarafından ateş ediyor. Ee, Bursa ile Adana arasında.
Ha, vurdu beni, vurdu beni anladım.
Kaç. Kaç. Mo-
Vurunca ayıktım zaten kanka.
Ya doğma doğma.
Abi takımımın yardıma ihtiyacı var. Ben dayanamam böyle durumlarda. Bak şimdi C'yi alıyoruz.
Oh! Şimdi de L A V.
Ölecek o adam. O adam da spawn olmuş.
Helal olsun Osiris. Olamıyorum ki.
Osiris mi? O G T A'da değil miydi?
Hmm. Adamın adı Osiris. Osiris Rex.
Ha.
Selamun aleyküm, hayırlı işler. Antep'in kızları nazlı cilveler.
Şş, altında tank var. Tankın önüne atlıyorsun. Farkında mısın bilmiyorum ama.
Bana mı diyorsun?
<laughs> Burak.
Biri üstüne oturdu onun. Aa neyle pat? Oha çaldı. Ya biz gülerken burada gitti helikopter.
Ya helal olsun Burak.
Ya.
Adamsın ya. <laughs> Çok komik görüntü izledik resmen.
Re- Repair'le alacaktım. İnince araçtan bineyim dedim.
Tamam bindim. Sorry.
Dur dur dur. Ya bizimkiler gelmiş almış. Gitti güzelim killer. Gitti. Lanet olsun ya.
Asansörde biri var. Helikopteri spotlamaya çalışın gençler.
Nerede? Aldım.
Görsem alacağım zaten.
Tamam onu aldım.
Ben aldım.
Fark etmez, biz aldık yani.
Biz aldık evet. Bekle açı vereceğim. Aa, vurma.
Hiç onunla uğraşmayalım. Helikopter gelecek biraz sonra.
Yo.
Beklemedeyim.
Nerede bu helikopter ya?
Bekleme. Tank var.
Nerede? Heh, gördüm.
A
Açımda değil.
Açı vereceğim, bekle ver, bekle bekle ben vereceğim.
User joined your channel. User left your channel.
Abdü direkt gelseydin bize ya.
Helikopter geliyor, haberin olsun.
Gördüm.
Evet, base'den kalktı. Edirne ile Denizli arasında. Bir tane T V sallayayım ben ona.
Bir ona dalış yapayım mı? Ne T V'si? T V'yi boş ver. Dur dur bekle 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 bekle.
E'ye gidiyor. E'nin orada.
Tamamdır, geri kaç, spotlanmayalım.
Aa Dark Zucker.
Biz var ya R P G yiyeceğiz içimden geliyor da.
Çok adamlara yaklaşma yeter.
Ben neyse burada.
Bırak bize bir R P G'de de sözün boşuna gitmesin.
Yok ya, siz burada sür- durduğunuz sürece ben burada boşuna bekliyorum zaten.
Sen git ki sen bekleme. Sen takıl.
Ya. Takılıyorum da işte takılmama izin vermiyor.
Ha.
Evet.
Anlıyorum.
E nerede bizim adam? Dur, altımızda adam var. Şu araya gi- Aa, altımızı görüyor musun? Dur açı vereceğim, bekle.
Efendim Hasan.
Göremiyorum. Transporterları kalktı.
Ha? Kötüler mi?
Ah be, niye döndün? Aa, gerçi duvara gidiyormuş. Aa, adam öldürmüşüm lan.
Aldın ya. E dedim ya aldın ya. Transporta gidiyorum. Dur sık deyince sık.
Tamam, nerede o?
Şu an sıkma, bekle.
yirmi iki vurdum transporta.
Vur.
Bir dakika, çok tersimde. Çok güzel.
Neyse ben alırım.
E sen vurana kadar gitti.
Ben aldım oğlum.
Oo, o zaman helal.
Mermim varmış gerçi, sıkabilirmişim istediğim kadar ama.
Sıkma bekle, ben sana sık deyince sık.
C'ye gelen köprüde iki tane tank var.
Bizi fark etti mi?
Bak bu sefer alamazsak hayır.
Abi C'ye yardım alabilir miyim? Müsait varsa.
Geçti.
Bayağı vurdum ya. Hayvan gibi vurdum adama.
yirmi beşte ben vurdum. Tamamdır. Devam devam devam.
Şurada.
Transporter var. Transporter var. Onu almamız lazım. Tamam, transporter da tamam. Adamlar nereye indiler? O çatıya inmesinler.
Altımıza. Şu çatı sol.
Tamam, çok iyisin.
Bir tane daha var.
Nerede?
Ölme.
Tamam, o da tamam.
Şu asansöre bir bakmak istiyorum bir saniye. Tamam boş. Nereye inelim?
Ya <laughs> abi çıldıracağım ya. Vallahi sizin çıldırmamanız zor.
Kedi tanklara T V gönderiyor musun?
Gönderecektim, açı gelmedi.
Değil. Önde, önde, önde. Tamam aldım.
Soldaki tanka bayağı vurdum.
Ya bize R P G atıyorlar.
Abi T V dust oldu.
Dur, çatıları temizlememiz lazım.
Allah kahretmesin ya.
Çatıları temizlememiz lazım.
Abi neden bu
Geliyoruz.
Hmm, altta. Neredesin? Ha gördüm, dur dur dur. Vurma. İstediğini yap.
Yüksel biraz. Yüksel.
Çok güzel, çok güzel.
Tank var solumuzda. Köprüde tank var. Vuramıyorum.
Yükseleyim.
Kaybettik.
Ölmemeye bakacağız ya bu saatten sonra.
Helikopter geliyor. <sighs> Ne yapak? Sağlık. Şu takım biraz iyi olsaydı var ya.
Kötü skor ya.
yapmadı ki takım?
Oh! <laughs>
Gel gel.
Hadi be. Üçüncüyü alamadım ya. Oh man.
Aa, lag oldu lan. Çok patladı.
Adam, oğlum adamlar yerden fışkırıyor.
Takıldım.
Sen nereden çıktın? Bak, abi de hareket yapıyor ya.
Gel sevinelim. Gel sevinelim gel.